Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi, ümmeti Muhammed'in hepimizin üzerine olsun değerli kardeşler. Bu videomuz bilgilendirme amaçlı. Şu an ekranda olan Haris Farmer sayfasını takip ederek ahir zaman ile ilgili en güncel, en doğru bilgilere rahatlıkla ulaşabilirsiniz değerli kardeşler. Şu anda ekranda da mevcut gözüküyor. Haris Farmer sayfasını takip etmenizi tabiri caizse şiddetle tavsiye ediyoruz, şiddetle öneriyoruz değerli kardeşler. Çünkü ahir zaman ile ilgili daha geniş, daha kapsamlı bilgilere Haris Farmer, yani şu an ekranda olan Haris Farmer sayfasından rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şu an ekranda da mevcut. Profil fotoğrafı, yani kanalın, sayfanın profil fotoğrafında şaha kalkmış iki at var, siyah ve beyaz olmak üzere. Dediğimiz gibi ahir zaman ile ilgili çok geniş kapsamlı ve daha geniş bilgilere bu sayfadan, Haris Farmer sayfasından rahatlıkla ulaşabilirsiniz değerli kardeşler. Gerçekten bu sayfayı takip etmenizi şiddetle öneriyoruz, şiddetle tavsiye ediyoruz. Gerçekten dediğimiz gibi yani ahir zaman ile ilgili gelişecek olan olaylar yani daha geniş kapsamlı, daha geniş bilgiler içeriyor. Bu videomuz bilgilendirme amaçlı dediğimiz gibi. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi, ümmeti Muhammed'in hepimizin üzerine olsun değerli kardeşler. Allah Celle Celaluhu'ya emanet olun. Dualarda buluşalım inşallah. Selamünaleyküm.